Dünyanın en şipşak makyajını yaptım. Dolap siparişimi paketleyeceğim. Onu bırakacağım ve sonra eve gelip ders çalışacağım. Bir şey söylesene. Utandım. Merhaba. Muma da bakabilir miyiz? Şunlara bayıldım. Bence makyaj fırçası koymak için mükemmel. Bugün de okuldayım. Eczaneden ilaç aldım ve eve gideceğiz. Dilara'yı bekliyoruz. Şimdi bugün yapmam gereken dersleri not aldım. Önce bu dersten on tane video izleyeceğim. on bir. Sonra babamlar geliyor olacak zaten. Onlar gelince yemek yiyeceğiz. Sonra eve geldiğimizde bir teknik çizim dersim var. Ona bakmaya çalışacağım. Bakalım. Buraya da tüm konuları yazmıştım. Buradan seçerek ilerliyorum. Buraya kadar geleceğim ve daha bir haftam var. O yüzden, hayır iki haftam var. O yüzden daha iyi ilerliyorum bu hafta.
Bir. Denklemim x eksi dört, yani o denklemin üzerine düşen
Merhaba. Bir şey fark ettim ki ben daha hiç kendimi tanıtmamışım. O yüzden şimdi biraz size kendimden bahsedeceğim. Merhaba, ben Zehra. on dokuz yaşındayım. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde kimya mühendisliği okuyorum ve probation öğrencisiyim. Yani bizim dilimizde prob. Şu an üç ders alıyorum. Kalkülüs iki, genel kimya bir ve teknik çizim. Şu an düşününce aslında eski ben olsa, hatta eski bile değil, bir ay önceki ben olsa şu an probation öğrencisi olduğumu açıklayamazdı. Ve şu an aslında öyle bir mental durumdayım ki bunda utanacak bir şey olmadığını fark ettim. Her zaman başarılı olmak zorunda değilim. Bu farkındalığa varmam aslında bana şey hissettiriyor. iki bin yirmi altıya girmeden bile bir ay önceki halimden ne kadar olgunlaşmışım. Büyüdüğümü ve olgunlaştığımı fark etmek beni mutlu ediyor. Şimdi saat iki oldu ve hafiften acıkmaya başladım. Tarifi rüyamda gelen kahvaltıyı yapacağım.
Komodinime koymak için şöyle iki şey çıkardım. Moonstone'dan çıkardım. Bunu da geçen gün Rossmann'dan almıştım. Kokusu çok güzel.
Gözüktüğüm videoyu paylaştım ama sonradan sıkıntı olur mu?
Şimdi teknik çizim yapmaya çalışacağım. Ama yapamıyorum. Çünkü bilgisayarım galiba kendi kendine lisansı silmiş ve açılmıyor uygulamam. Şu üç puana ihtiyacım var. Bir benim başıma gelir böyle şeyler. Evet. Tamam ya. Normalde açsaydı çizim yapıyor olacaktım. Ama şu an açmadığı için bunu bırakmak istemiyorum. En azından konu videolarını izleyeyim falan diye düşündüm. Şimdi bir saat ikiye kadar bunu yapacağım. Sonra biraz mola vereceğim.
Now click the line again and click the stroke sketch. If you are using options to select it for select the sketch plane. But for the time being, so in order to use the extrude tool, I just click on the extrude curve. Okay.
Şimdi saat iki buçuk üç arası bir şey. TikTok'a az önce bir cilt bakım içeriği çektim. Allık sürdüm. Şeyler atıştıracağım. Sonra bugün <laughs> yine bir dolap siparişimi kargoya vereceğim. Bu şekilde. Şimdi giyindim. Çıkıyorum evden. Hava çok soğuk. O kadar soğuk ki. Şimdi burada bir çiçekçi var. Oradan kızlara nergis soracağım. Ben şimdi yine uzun arasız çalışmaya başlıyorum. Yapacaklarımı yine yazdım. Chapter beşten on sorum kaldı. Chapter altıdan kırk beş sorum var. Yaklaşık. Chapter yediye de yetiştirebilirsem yirmi soru yapacağım ama onu yarına yapabilirim. Şimdi önce e, her chapter'ın formüllerini tekrar yazacağım. Hani iyice aklıma oturması için. Sonra da aralıksız sorulara başlayacağım. Şu an saat tam olarak on sekiz on sekiz. Aralıksız dediğimde yirmi, yirmi otuza kadar falan. Alexa, stop.
Şimdi e, saat on bir buçuk ders ara verdim ve makyaj yaptım. Şimdi kızlarla okulda buluşacağız. Öyle. İlk kez bu kadar erken acıktım galiba. Ve yine aynı yemeği yapacağım. Galiba üç gündür falan aynı kahvaltıyı ediyorum. Ve telefonumun saklama alanı dolduğu için tabletten çekiyorum. Bugün kombinimi çok beğendim. Makyajımı da çok beğendim. Şu kızın güzelliğine bakar mısınız?
<laughs> Hiç beklemediğin anda oluyor.
Peki ev arkadaşı olduğumuz belli mi?
Ev arkadaşı vibe'ı veriyor muyuz?
Evet. Neredeyiz? Biraz da sen vloggerlık yap.
Ha, tamam. Şimdi burası benim en sevdiğim yer falan. ODTÜ yemekhane. Hiç de en sevdiğim yer olacak yer değil ve Eda geliyor.
Bakın vlog Eda. Vlog. Şimdi kızlarla Arabika'ya geldik. Kızlar. Eda derse gitti. O yüzden Eylül katıldı aramıza.
Arabika.
Evet, e, şimdi ders çalışacağız. Biraz mola veriyoruz. Oh. Evet. Artık tamamen evdeyiz. Kahvemizi yaptık. Kendimi galiba sınava yaklaştığı için bir tık daha yetersiz hissetmeye başladım konularda. O yüzden zaten üç chapter var sınavda. Ben ikisinin sorularını bitirdim aslında ama bir tık daha konulara tekrar bakmam gerekiyormuş gibi hissetmeye başladım. O yüzden bir iki saat tekrar konu çalışacağım. Eğer fokuslanarak ders çalışmak istiyorsanız bu playlist çok güzel. iki saat sonra görüşürüz. Şu şekilde üç sayfa konu çalışması yaptım. Son bir chapter'ım kaldı. Biraz mola verdim. Big Five izledim. Şimdi son chapter'ımı da tamamlayacağım. Sonra full soru çözeceğim. Şöyle bir rahatlama yaşadım. Çıkacağını düşündüğüm bir konunun bir kısmı çıkmıyormuş. Bu beni rahatlattı. Şimdi full tam gaz devam edeceğim.
Günaydın. Bugün bu vlogun son günü. Saat on buçuk. Yine kahvesiz bir sabah. Mümkünsüz. Bugün sadece soru çözeceğim demiştim. O yüzden bugün sadece sınavda çıkacak tüm chapter'lardan soru çözeceğim. Sonra da hani yapamadığım soru olursa falan diye onların konularına tekrar bakacağım. Çok olacağını düşünmüyorum çünkü iki kere falan çalıştım zaten. Ya umarım olmaz. Gün içinde bir ara A V M'ye gidebiliriz. Bath and Body Works'e indirim var. Ona bakacağız. İşte dün kitabımda aslında bayağı ilerledim. seksen sayfa falan okudum. Şu an son yirmi yirmi beş sayfam gibi bir şey kaldı ve onu acaba şey düşündüm, hani bir derse başlamadan onu bir bitireyim. O şekilde.
Merkez Çarşı.
O kadar çok yüküm var ki. O yüzden hiç A V M'de çekemedim ve soluk soluğayım yani. Hava çok soğuk. Bakın Lefties'ten yeni bardaklar aldım. Çok güzel. Şimdi onlarla kahve içeceğiz.
Ben de saç maskesi yaptım arkadaşlar. Çok ev kızıyım.
Değil.
Zehra ile bir günlük rolleri değiştirdik.
Bir günlük değil. Benim bir aylık rolümü üstlendi ve evde oturdu. Ben de ilk kez self time dışarıdaydım. Hava soğuktu by the way.
Ama açık gözüküyordu.
Evet. Ve Lefties'ten az kalsın şey alıyordum. Ablamın aldığı üçgen şeyler var ya. Onlardan gelmiş.
Hmm.
Dokusu gereksiz güzeldi. Sadece yedi yüz elli liraydı. Ama aşırı güzeldi. Ama almadım. Dedim ki ne gerek var. Ablamda var. Şimdi iki tane.
O zaman senin.
Ya. Şu an saat daha beş buçuk olmadı. Ama ben şimdi artık sıkılana kadar ya da bitirene kadar sadece soru çözeceğim. En son gece yatmadan bir iki saat önce falan bırakacağım ve önce biraz formüllere bakacağım. Sonra da belki yarım saat falan kitap okurum. Bu şekilde.